Hadi Lina. Teyzeciğim açıyoruz. Sen beğendin mi bunu?
Evet. Wow.
Neymiş bu?
Wow. Wow, çok güzelmiş. Wow.
Şimdi bunları yapalım teyzeciğim. Dur bekle.
Ben yap.
Şunu şuraya takalım.
Hı.
Tamam. Bunu da buraya. Evet. Evet. Tamam.
Hı.
Bunları buraya. Diğeri nerede Lina? Nerede diğeri?
Yok.
Oradan bir bakayım.
Ben ben ben.
Tamam. Tak teyzeciğim.
Evet, biz mutfağımızı yapmaya başladık diyor teyze.
Mutfağını mı yapmaya başladı?
Evet.
Üstünde ne pişireceksin peki sen?
Ee, şey yemek pişireceğim.
Ama ne pişireceksin? Hangi yemeği?
Ee, saracağım. Acayip. Onu yıkayacağım ya.
Hı hı.
Evet.
Dur ver ben takayım, sen yemeğini yapmaya başla.
Tamam.
Ne yapacaksın bugün? Hangi yemeği yapacaksın bize?
Ee, şey, bir tanesini yapıyoruz.
Ne yapacaksın?
Ee, şey, nerede?